Sevgilim olup olmadığını öğrenmeye mi çalışıyorsun? Kimse yok aklımda.
Tamam, yalan yok. Merak etmiştim biraz, evet.
Öğrendin işte.
Sana ihtiyacım var. Neredesin?
Kötü bir şey mi oldu?
Yok, kötü bir şey yok. Benim gitmem lazım.
Hemen mi? Şimdi mi?
Hemen şimdi.
Ee, istiyorsan ben bekleyeyim seni, işin kısa sürecekse.
Yok, bekleme. Görüşürüz, hoşça kal.
Hard diski temiz, RAM'i de iyi. Yalnız ekran kartında biraz sıkıntı var dedem bunun.
Bırak ulan laf salatasını, iliksiz. Bu satılır mı satılmaz mı onu söyle bana.
Yani iş yapar diyorum dede işte.
Tamam, ara Müco'yu. Gelsin alsın parasını.
Tamam dedem.
Kolay gelsin.
Hoş geldin ablam.
Hoş geldin kızım. Ne var ne yok?
Hiç.
Ben Mücavi'yi bulmaya gidiyorum dedem.
İyi hadi bakalım. Bir şey olmuş belli. Anlat bakalım.
Yok bir şey dedim ya dede.
Kızım sen beni illa delilendirecek misin? Dökül bakalım işte hadi.
Ben işten ayrıldım dede.
Tamam, hayırlısı olsun.
Ya çok hayırlı sorma.
Karartma enseyi. Bir kapı kapanır, diğeri açılır.
Nedense kapılar hep bizim yüzümüze kapanıyor dede.
Kızım, aç değiliz, açıkta değiliz. Sağlığımız yerinde, sevdiklerimiz yanımızda, değil mi?
Sevdiklerimiz var tabii de. Dede sen bana hep küçükken diyordun ya herkesi sev diye.
Evet.
Yanılırsın. Sevmek güzel bir şey değil dede.
İkinize de aferin oğlum. Sayenizde gözüm arkada kalmıyor. Ha, akşama fazla geç kalmayın da şu Dubai meselesini bir etraflıca konuşalım, tamam mı?
Sen nasıl istersen baba.
Hadi bakalım. Selametle.
Görüşürüz baba.
Güle güle. İyi. Bunu da atlattık. Ya Mehmet. Senin asistanının yaptığı neydi öyle ya? Babam iyi ki fazla takılmadı. Ben sana demedim mi o kızdan asistan olmaz diye? Bak, haklı çıktım.
Dur bakalım enişte. Kızı daha dinlemedik. Kim haklı kim haksız bilmiyoruz.
Sen hak ver. Ama babam o kızı dünyada işe almaz.
Orası hiç belli olmaz.
Ya sanki babamı tanımıyorsun.
Ben babamı tanıyorum enişte. Sen beni tanımıyorsun. Hadi görüşürüz.
Bahar, özledin mi?
Ne oldu sana Gıttini?
Vurdular da vurdular.
Kim vurdu?
O, ben, siz, onlar, herkes.
Ya ne diyorsun Gıttini ya? Uf, dur bakayım ağrıyor mu?
Yok. Kalbim ağrıyor Bahar.
Ah be Gıttini. Benim de kalbim ağrıyor. Ne yapacağız?
Hı?
Alo. Kimsin?
Ben Gülcan.
Ne var? Yoksa Osman'a bir şey mi oldu?
Olmaz ona bir şey. Seni beni götürür de ona hiçbir şey olmaz.
Ne diye aradın o zaman beni?
Ben gidiyorum buralardan. Al Osman senin olsun.
Nereye gidiyorsun be? Osman'ın haberi var mı?
Kendin sorarsın artık. Benden bu kadar.
Alo. A- Alo.
Bahar?
Hayırdır bu sefer korkutmadın?
O kadar da yol yordan biliyoruz herhalde. Asıl sen hayırdır bu saatte ne işte değilsin mahalledesin?
Gözün aydın. İşten ayrıldım.
Ya ne diyeyim şimdi? Önümüzdeki maçlara bakacağız o zaman.
Bakacağız da lig bitiyor hacı. Bu gidişle küme düşeceğim ben.
Hiçbir şey olmaz. Küme falan düşmez. Yeni bir iş bulursun ben de destek atarım. İkili averajdan yırtarız.
Keşke ben de bu kadar rahat olabilsem.
Rahatlık değil ki kızım bu. Sen benim ne zaman haksız çıktığımı gördün?
Ay tamam başlama yine Kemal.
Bir gün yirmi dört saattir ve daima sonunda...
Ve daima Kemal Kara haklı çıkıyor.
He, bravo işte bu. Tüh ya.
Ne oldu?
Bak görüyor musun?
Kemal ne oldu söylesene. Ne?
İlk maaşına gömçürüp bir buçuk İskender ısmarlatacaktım sana. Bak şimdi yapamayacağım.
Kemal.